Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kasyapma oyunu oynayacağız. Evet, hemen başlayalım. Evet, bakalım. Bu olsun abi. Bu olsun. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu olsun. Bu olsun. Evet, kas yapalım. Şöyle yapalım. Hadi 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 hadi. Oldu. Hadi bir tane daha arkadaşlar. Makingimiz güzel oldu. Bir tane daha la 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 oldu. Bir tane daha la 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 oldu. Bir tane daha la la oldu. Güzel güzel. Bakalım daha ne varmış. Bu varmış. Hadi bir tane hadi hadi. Hadi sen Naim Süleyman olsun. Ama Naim Süleyman orada da. Oh. Buton. Dur bir saniye. Aa, aa. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor anlamadım ki ben. Yani iki elle basmanız gerekiyor.
Evladım, bir kuru ağaçta kokulu sararır.
Ben bu oyunu bir yerden hatırlıyorum ama. Hayır hayır hayır. Güzel. Başka.
Geleceğimizi kurtaracak
Buna girelim. Bunu yiyelim. Bunu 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 hadi hadi. Güzel. Şimdi spora geçelim. Of. Evet arkadaşlar, reklamı atlattık, geldik tekrar. Evet, şimdi sporumuza devam edelim.
Bu sebepten dinimizi bozmadık.
Oh. Ben bundan çok yapacağım.
Hocalarımız harplerde şehadet şerbeti.
Yes yes yes.
Dinimizi öğretecek kimseler kalmadı.
Güzel, kaslarımız geçiyor. Ya ne var ya?
Sonra harp.
Bunu yapalım, bu neymiş? Bunu şunu yapmıştık zaten.
Öğrenmek istedik dinimizi kitabımızı.
Hadi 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 hadi. Adamın kasları yavaş yavaş çıkmaya başlıyor.
Hocaları ama hocalar kalmadı.
Aha. Şunların hepsini yapmamız lazım.
Ya da okumak zorunda kaldık. Kur'an eğitimi yasak. Bile hocalar bulunmadı. Bu sebepten dinimizi hangi manada öğretemedik. Kur'an okuyamadık.
O kaslarımız çıkmaya başladı.
Hurafeleri kucağına açar.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar kaslarımıza bakın, çıkmaya başladı.
Oldurma rejimi hurafeleri bütün gözle Şeytanın tuzağına düştü.
Kaslarıma bakın arkadaşlar. Of. Be. Şunu şöyle yapalım da.
Dinin hakikatinden, Kur'an'dan uzaklaşınca hurafeler hakikat.
Onlar çok yapmamız lazım çünkü göbek kası veriyormuş bana. Neyse bakalım güzel, ne yapalım başka?
Üzerine bağlamaktan
Bu var, bunu yapalım. Abi kollarımız gelişmesi lazım, anladınız mı?
bu ağaçtan mübarek, ona hürmetine
Buna bir tane kaldı, güzel. Şimdi şunu yapalım, bu neymiş?
farkında olmadan bu sebep oldu.
Enerjimiz yok, tamam.
Allah
Yemek oğlum. Hadi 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 hadi. Hadi hadi yüz olsun.
Of. Arkadaşlar reklam geldiği için yapamıyoruz. O yüzden her reklam geldi kesmemiz lazım videoyu. Hadi hadi hadi. Hadi. Bir tane kaldı, hadi bak şunu. Şimdi şunu yapalım. Bu neymiş? Üç tane ya. Niye üç ya? Of, kaslarımız bayağı bir çıkmaya başladı aga. Bir tane bunu, bunu full doldurmamız lazım. Haydi haydi. Ama saçımız çok saçma oldu, bir de dudaklarımız. Daha dudağa bak. Iy. Kaldı kaldı, kaslarımız bayağı bir çıktı hadi. Ne yapalım? Bundan. Arkadaşlar ter bastı. Adamın ter bastı. Baksanıza terler akıyor. Akma lan. Evet. Acıkmış şuna. Arkadaşlar yine reklam geldi, o yüzden yapamadım. Özür dilerim. Daha birinci leveldeymişiz. Bugün beş levele kadar yapacağım. En uzun videom olacak bu herhalde.
Nereye gidiyor böyle? Ya hocam dursana. Nereye gidiyorsun?
Neyse şunu kaldıralım birazcık da. Bu ben dörtlü kaldırıyorum arkadaşlar. Ne yapsam şunu kaldıralım.
Demek ben de senin buzunu devirmezsem.
Oh, ama hiç zorlamıyor ya. Şunu da yap. Hadi. Hadi ikinci levele geçiyoruz. Hadi.
Bana oyun edersin ha.
Lan. Lan. Haydi ikinci levele geçiyoruz hadi. Lan hadi.
Neler var?
Ya ikinci level çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben bu leveli arkadaşlar üçüncü levele kadar yapacağım. Video bitecek. Devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya altı like, bu videoya arkadaşlar dört like gelmesi lazım. dört like gelince videonun devamı gelecek. Hadi.
Ne o? Şaşırdın mı? Boşuna uğraşma.
Oh, yes. Sıfır reklam çıkmadı, aferin.
Önceden Besmele kalbin ürkerdim, korkardım.
Dur dur hocam, protein diyor. Protein alalım bir bakalım.
Şimdi hiç etkilenmiyorum.
Yiyemiyor muyuz lan bunu?
Çünkü önceden Besmele kalbin çeker.
Bu ne? He tamam, biz saçlarımızı da ayarlayabiliyor musunuz?
Kalbin de imanın var.
Hangisi olsun arkadaşlar, bu ne lan?
Şimdi orada altın var.
Uy.
Benim altın.
Kel değilmiş ama bu çok güzel ha.
Besmele'yi dilin söküyor, kalbin değil.
Bakın.
Onun için yürüyemem.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Tuzağımdan kurtulamam.
Bu çok güzel ya. Renge.
Sen önce kendini kurtar.
Avcundasın.
Siyah olsun. Geldik.
Burası avcumun içi.
Geri geldik.
Buraya da bunun için geldin, öyle değil mi?
Büyük bu olsun. Ok. Of. Lan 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 lan.
Peki niye?
Arkadaşlar reklam değilmiş ama olsun. Her reklamda bölümleri keseceğim.
Çünkü sen daha evvel gelişinde Allah rızası için geldin.
Ama of.
Bugün mağlup oldun, ayağının altında.
Arkadaşlar interneti kapattım. Bakalım daha gelecek mi? Ona göre yapacağız.
Neden? Çünkü bugün sen buraya Allah için değil, altın için geldin.
Şimdi
Onun için mağlup oldun. Ayağa kalk.
Şimdi arkadaşlar şurada basamıyoruz ya şu proteini. Of, bayağı bir kasımız oldu ya. Haydi haydi haydi. Devam koçum devam.
Şimdi o ağacı öp.
Şimdi kaslarımız olsun arkadaşlar.
Öpersen
Evet.
bunlar.
Bu ne? Anlamadım. Buna bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Sol kasımız hiç gelişmemiş ya. Onu yapalım bir. O da nasıl yapılıyor onu hiç görmedim. Geç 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 en sona geç. Bu muydu? Bununla mı yapılıyor kas? Yok. Sağ kolumuz hiç gelişmemiş arkadaşlar. Hala aynı. Bakın. Sol kolumuz çok gelişmiş. Şimdi şunu yapalım. Gel gel gel. Bu video on dört dakika arkadaşlar, bu videoya şey bu bu videoya altı like gelirse işte beş like gelirse dört like işte dört like gelirse devamı gelecek. O yüzden beğenmeyi unutmayın. Geliyor protein geldi bana. Proteini gel.
Gözlenebilir. Bunun birkaç hususu var. Bir tanesi e, Türkiye'nin sahada e, oyunu değiştirmesi, şartları, düzeni değiştirmesi.
Tutaşacağım cancak. Yemek yerim bakalım. Ne verecek bakalım. Evet.
Gidiyor.
Şimdi kas yapalım.
Bundan sonra bir kemoterapi süreci var.
İşte kas. Hadi hadi hadi. İnterneti kapattım.
Ama e, bu gidişle bunların hepsini en iyi şekilde atlatacağını eminim ben.
Bakın daha reklam gelmiyor arkadaşlar. Ben ne yapsın bu olsun.
Bir tek sıkıntımız oldu başkanla.
Of, göbek kasımıza bakın ya.
Uyanır uyanmaz Galatasaray yönetim kurulu toplamaya başladı.
Ama dudağımız çok çirkin değil mi?
Her gün toplantı yaptı falan. Onu yasakladım yalnız. Şey, normal mi hocam bu yoksa bu daha bir şey?
Sağ kolumuz hiç gelişmemiş ya.
Yani başkanın e, bir kere bu kadar iyi moralinin olması e, zaten sağlığına en büyük destek.
Onu nasıl geliştireceğiz işte, aklım orada ya. Dur ya.
E, çok iyi durumda.
Yanlış ya.
Ve inşallah böyle gidecek.
Galatasaray ikinci Başkanı Abdurrahim Albayrak da Başkan Yardımcısı Yusuf Pınar da taburcu olduğu sırada kendisi yalnız bıraktı.
Hadi lan. Bu değil. Şunu yapalım, bu ne?
Mutlu ayrılıyoruz. Gördüğünüz başkanın yürüyerek
Asıl zayıf kasımız yok diyor.
Galatasaray'a yakışan bir şekilde
Şişiyor ama yavaştan. Şiş lan. Şiş lan lan. Şiş. Hadi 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 black.
başkanımız evinde.
Rahat'a çekildi. Ama biraz önce Uğur Hocam'ın da söylediği gibi gözlerini açtığı andan itibaren
Abi öyle mekik mi çekilir Allah aşkına? Evet. Enerjimiz kalmamış. Proteinimizi alalım.
Bana bak.
Hayır.
Doktor nerede kaldı kız? Aramadınız mı? Bak vallahi bu adam ölmesin ha. Bu kan davası ben kesin anladı bunu. Oğlan.
Şunu yesin.
Sigarayı bırakmanın
Burada arkadaşlar şunların ikisini yesin. Bunları yemesin. Bunları yemesin. Şunların ikisini yesin. Evet. Hadi. İşte böyle olmamız lazım. Video uzuyor. Hadi lan hadi hadi. Hadi koçum. Bu oyun çok güzeldi. Şu, şu, arkadaşlar bu arada şu sol kolumuz fena kaynıyor. Sol sağ kolumuz hiç kaynayamıyor.
Ne yapalım? Daha önce çok yılbaşı gecesi olsun.
Ve üç level olduk. Uf. Hadi.
Girmemek için maksimum güç,
Neyse arkadaşlar. Şunu yapalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi dördüncü bir like gelince devamı gelecek. Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.